Zamanın birinde bir baba koca öküzü kesmiş ve oğluna seslenmiş. Oğlum, git köylülerimizi, eşlerimizi, dostlarımızı çağır. Beraber yiyelim. Ve oğlan oradan varıyor mahallenin ortasına, köyün ortasına. Yangın var, yangın var, evimiz yanıyor, yetişin diye. Ve sonra eve döndüğünde mahalleler, oradaki insanlardan, bir mahalleden birkaç insan orada. İnsanlar bakıyor, ne yangın var ne de bir felaket. Oğlan bunların karnını burnunu iyice doyuruyor ve adamlar çekildikten sonra babası oğluna sesleniyor. Oğlum, çağırmışsın herkesi, çok güzel de bunların için, içerisinde eş dost fazla yoktu, akraba hiç yoktu. Nasıl oluyor bu? Ve oğlan gözyaşlarına boğularak babacığım diyor. Eş dost akraba dediğin yangınımızı görmeyecek kadar kör, feryadımızı duymayacak kadar sağır. Demem o ki felaket günleri, yangın günlerinde, zor günlerde, dar günlerde, hastalıklarda, seyranda, herhangi iyi günde kötü günde yanında olmayan dostlar gerçek dostlar değildiler. Eğer ki zor günlerinde yanındalarsa onlar gerçek dostlardır. Gerçek dostlara selam olsun.